Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuymak nasıl yapılır onu anlatacağım. Bugün sizlere kaşarlı kuymak tarifini vereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Ocağımın altını yaktım. İçerisine iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve tereyağımın erimesini bekliyorum. Bu tereyağı geçen videoda yapmıştım. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Tereyağımızı iyice eritiyoruz. Bunu normalde Trabzon peyniriyle yapıyorlar. Ama ben bugün bunu kaşar peyniriyle yapacağım. Burada üç yemek kaşığı mısır unum var. Tavama yavaşça döküyorum. Ve bunu güzelce kavuruyorum. Bunun püf noktası güzelce kavurmak. Mısır unumu güzelce kavurdum. Şimdi içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir bardaktan iki parmak az su ekliyorum. Suyu yavaş yavaş döküyorum. Altını kısmıştım. Şimdi ocağımın altını tekrar açıyorum. Şimdi bunun içerisine tuz ekliyorum. Tuz tamamen damak zevkinize kalmış. Az veya fazla koyabilirsiniz. Ben iki çay kaşığı tuz ekledim. Kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi kaşar peynirlerini ilave ediyorum. Ve bunu kıvama gelinceye kadar karıştırıyorum. Görüyorsunuz, kaşar peynirim çok güzel uzuyor. Evet, kaşarlı kuymak tarifimin yapımı bitti. Ahmet Efe'nin mutfağından bugün sizlere kuymak tarifini verdim. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun.